Selamlar herkese. Özellikle yeni başlayan oyuncular bazen kredi için düşük seviyedeki premium gemilerini satabiliyorlar. Bu sattığınız premium gemileri kurtarmanın bir yolu var. World of Warships'in sitesinde oturum açtıktan sonra şuradan oyuncu desteğine tıklayın. Şu şekilde oyun. Şurada premium araç kurtarma kısmı var. Tıklayın ona. Bu karşınıza gelen ekranda kayıt oluştur deyin. Burada daha önce sattığınız, limanınızda bulunan ve sonra sattığınız premium gemileri göreceksiniz. Seçin bir tanesini. Buraya formaliteden şeklinde yazabilirsiniz. Burayı boş bırakmanıza izin vermiyor. O yüzden böyle bir şey yazabilirsiniz. Bu, bu zaten sistem tarafından otomatik cevaplandırılacak bu kayıt. Bu şekilde premium geminizi kurtarabilirsiniz. Yalnız bu sistemin işlemesi için bazı kurallar var. Bakın şuradaki bilgi kısmında bunlar yazıyor. otuz günde bir sadece bir tane premium gemiyi kurtarabilirsiniz. Geminin kurtarılması yirmi dört saati bulabilir. Bir gemi, bir premium gemi zaten limanınızda bulunuyorsa araç kurtarma sistemi bu gemi için işlemeyecektir. Mesajlarınız otomatik olarak cevaplanacaktır. Bir boş yuvanız ve yeterli krediniz olmalı diyor. O kredileri, kredi tablosunu şuradan görebilirsiniz. Mesela diyelim Pert'i sattınız. Milletler Topluluğu Kruvazörü altıncı seviye premium gemi. Bunun kredi karşılığı üç milyon altı yüz binmiş. yüzde on ücretle sizden üç milyon dokuz yüz altmış bin tahsil edilecek ve Pert limanınıza eklenecek. Bu şekilde sattığınız premium araçları kurtarabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi bunun kısıtları var. Bu kısıtlara dikkat etmeniz lazım.